Arkadaşlar bunu tamamlamak için bir sürü bundan girdim, Pixel Gun. Pixel Gun bu arada arkadaşlar neyse. Pixel Gun.
Pinokyo söylediklerine kandı Pinokyo. Kolayca tuzağa düştü Pinokyo. Neyse ki yardıma yetişti. İlacı içti, iyileşti Pinokyo. Pinokyo, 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 Pinokyo,
Nerede şu an? En aşağı katta. Ama
Pinokyo.
yetişir miyim? Yetişemedim gibi ya. Yetiştik mi? Bakayım. Vallahi yetişmişiz. Bas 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 bas, hiç durma.
Tahtadan çocuk Pinokyo. Onu her gün okula gönderiyor. Tahtadan çocuk Pinokyo.
Yetişeceğiz, yetişeceğiz, yetişeceğiz.
Okula gitmeyi hiç istemiyor.
Yetişemedik ya.
Okuldan kaçtı Pinokyo. Oyun diyarına gitti Pinokyo.
Kitap. İki tane kalmış burada. Nerede şu an? Ya. Bitir. on beş falan ediyor ya. Yetmez bu bize.
Çocuk kukla Pinokyo.
Speedrun, speedrun, speedrun.
Kukla Pinokyo.
Speedrun.
Tahtadan
Bastım. Speedrun.
Pinokyo. Geppetto'yu özledi kukla Pinokyo.
Speedrun.
Babasının karnı kukla Pinokyo. Onu kurtar.
Speedrun.
Pinokyo, Pinokyo.
Aşağı geliyor en üst katta. Bastım. En üst katta hala. Göz. Abi Ali Erdoğan diye bir ben aboneyim. Geçiyorum. Ben bir çalışan görmedi oğlum. Piksel'de acaba ben nasıl gözüküyorum bu arada? Yani maç maç bir şey herhalde. Lan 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 lan. Boşuna full boşa gitti. Aa, kesin Pixel Games'deki bu gözü. Onlar Pixel Games pikseler. Döndüm köşeye bastım gözü. Aşağı iniyor, tamam kazandık.
Çıkacak, sofraya oturacak. Yemekten sonra bekliyor onu oyuncak. Çıkacak, sofraya oturacak. Yemekten sonra bekliyor onu oyuncak.
En aşağı iniyor da ya. Çok iyi bakamadım ama bence en aşağı iniyor.
Çocuklar seninle ne zaman oynayacak? Önce yemek sonra oyuncak.
Bastım valla. Vallahi dostum. iki yüz doksan mı? Bu arada olmuş olabilir. Ben söyleyeyim. üç yüz yaklaşık kişi geldi.
Uhuhu. Nereye sıkışmış? Ne diyor oğlum? <laughs> Sıkıştırdıysa diyor, mi diyor. Ya Enis'e çifte belleği aldım deyince acaba Enis bana falan mı yapacak? Yoksa olmalısın tabii mi diyecek? Bence yapacak ama. Bilmiyoruz. Direkt buraya bastım. Çok korktum ya. Sallıyorsun ne diyor oğlum ya. Nasıl çekip <laughs> Spiral spiral. Dun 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 dun. Piksel yapıyor. Acaba kaç puan verdi lan? Uy, altmış iki puan verdi. Spiral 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 spiral. Spiral pardon. Spiral. Ya oğlum ya. Bu canavarı benden hızlı olamaz arkadaşlar. Sıfır aksilik yaptım ya. Sıfır. Hiçbir şey de anlamıyorum ben. Üst katta bu arada. Ne acaba? Hiçbir şey anlamadım. Piksel de göz çok bir şey olmuyor arkadaşlar bu arada. Yani ne anlayacak ki yani? Piksel zaten. Tuvalet anlamıyorum ama üst kata duruyor gibi. Şuraya gireyim. Valla bastım. La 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 la. Bastım. Dolduğu gibi basıyorum ben. Akşam olunca yatağını fırlatıyor bir anda. <laughs> yedi yirmi dört sene John Scott çeken bir abim varsa ona hemen traktör fırlat falan. <laughs> yedi yirmi dört sene John Scott çeken bir abin varsa ona traktör fırlat. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Sen <laughs> getir de bana üç yüz altmış iki.
Çekiyor. Undertaker çekiyor. Rey Mysterio çekiyor. Kendi finisher'ımı çekiyor. Benim finisher'ım, benim finisher'ımı çekiyor. Bana. Bir. İki. Yataktan atıyor beni. Geleyim biraz. Tuvaletin içinden çıkacak. Çıkmadı ya. Of ya. Of D J dolu. Hayır. Hayır. Nasıl dans etsek? Miyav miyav miyav. Ne? Aa, aa. Of, tamam. Yok. Ya oğlum sen ne ara buraya geldin? Tamam tatlım. Ay, tamam bu kadar yaklaşma. Ya ilerleme. Şimdi bana nasıl yetişeceksin? Oh tamam. Bom. Neredesin? Neredesin? Olur. Az önce yaptılar. Falan. <laughs> O sırada hmm. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kaçıyorum ben. Beğenmedim bu evi. Çok değişik bir ev.
Bay bay. Bırak beni. Oh! iki yüz altmış. Yeter artık ben.
I'm invincible! Get away from me! I will not give up. Choose your solution to problems, and who do you...
Ay. İki saattir kayıttayım arkadaşlar. Siz tabii bunları bölünmüş bölünmüş göreceksiniz arkadaşlar. İki saattir kayıttayım. Bir saat arada dinlendim.
Officially licensed Saint Seiya E X. Pre-order now to get two hundred draws, free S S R.
Uygar ne bu? Cocomelon nerede? Bu ne?
Dolandırıcı olmasından korkuyordum. Oyun yükleniyor şu anda.
Cocomelon de Uygar.
Evet, tavuğumuz var ve iki yüz liralık bir bahisimiz var. Hemen başlamak istiyorum. Çok heyecanlıyım.
Öpücük yolla. Öpücük yolla.
Arkadaşlar yavaş yavaş ve bence dokuz yüz T L yeterli oyun.
Öpücük yolla.
Hemen ikinciye geçmek istiyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi oyun çok eğlenceli duruyor.
Böyle yap. Böyle yap Uygar. Yap.
Engelleri aşmaya çalışıyoruz ve hepsine de ilerlemek istiyoruz aslında.
Öp abi.
Ve yavaş yavaş gidelim bakalım ne olacak.
Öp abi. <gasps> Kim dişlerini fırçalıyor?
Şu anda fena gitmiyoruz arkadaşlar. Son ve on dört bin arkadaşlar. Bence ilk defa oynadığımız için buna rağmen çok çok iyi.
Evet, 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 evet.
Şu anda oyun yeni olduğu
Güzel. Yes, yes, yes. Çifte Bella. Yes. Yes. <laughs> Çok mutluyum. Oh. <laughs> En iyisi bu sana hiçbir şey yapamadım. Şaka yaptım kanka. <laughs> Şaka.
Evet, ben de giyerim şimdi. Yumuş yumuş.
Oynayanların yüzde sıfır nokta biri yapmış ve ben de yaptım bunu. Huh.
Uyku, uyku, geldi uyku vakti.
Bu da sıfır nokta üçü. Bu sıfır nokta sekizi.
Olur olur olur, hadi uyuyalım. Güzel, güzel, uyumak sağlık verir. Evet evet evet, çok severim. Bak, bak farecik de uyuyacak.
Çifte Bella'yı kaç kişi kazanmış? sıfır nokta yedi.
İki, üç, bak uyuyor şimdi. Evet evet evet, uyuyalım şimdi.
Bu ne?
Mışıl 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 çok sevdim çok.
Express. Ha, her şeyi aç. Kolay ki bir bende bir tane bir şey kaldı.
Masal, masal, geldi masal vakti. Olur olur olur, masal okuyalım. Ne güzel ne güzel masal dinlemek. Evet evet evet, çok severim. Oh.
Köşke standart mod acemi.
Bak bak, ayıcık da masalcı. Bir
Köşke standart mod.
iki,
Şimdi ben bir arkadaşımla oynarken hastaneyi açmış sayılıyor muyum? Sayılıyorum.
çok sevdim.
Aa. Her şeyi açma başarımını kazanmak istiyorum. Arkadaşlar bir sonraki yapacağımız başarım her şeyi açma başarımı olacak. Sizinle birlikte bin para kasacağız. Sen biraz normal benim geliştirir oyna. Elim acıyor. Arkadaşlar çok güzeldi. Ay. Uf tamam. Bugün de video sınırını dolduracağım gibi arkadaşlar. Gel görüşürüz. Bye bye.